Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışverişimi çekeceğim. Yarın okullar açılıyor. Ben biraz <laughs> erken yaptım. Çıkıyorum. Çok geç yaptım ben okul alışverişimi arkadaşlar. Yani çok daha şeyimi aldım açıkçası. Daha alacağım böyle bir iki parça şey kaldı. Çoğu şeyi aldık. Şimdi bunları size göstereceğim. Hemen başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Bu arada ben bu ürünlerin fiyatını eğer hatırlarsam söylerim. Çünkü ha, bu arada biz üç kardeş olduğumuz için üç kişilik bu alışveriş. Ama iki kişi genelde. Çünkü diğer ablam üniversiteye gittiği için ona pek başka bir şey almadık. Bu arkadaşlar benim ablam yulaf yiyor. Çünkü bu da yulafını okula koymak için. Bu da on dokuz yirmi lira mı neydi? Bu şekilde. Burası da açılıyor. Bir şey koyabilirsiniz bu arada. Böyle. Sonra arkadaşlar burada bırakmam. Bu şekilde iki tane. Bu benim. Böyle şuralara koymak için. Ben bunu dosya olarak kullanacağım bu arada. Sonra bu da ablamın. Ortanca ablam. O da on bire geçti. Sonra kendime böyle bir notlar aldım. Bu şekilde notlarımı yazacağım. Burada şeylerimi bu şekilde. Bunun da yani bu arada fiyatları söyleyeyim. Bu on dokuz liraydı bu ikisi. Yani ikisi on dokuz değil. on dokuz on dokuz. Bu da on üç lira mı? on üç liraydı galiba. Bu şekilde işte şunu dediğim gibi ablam için yulaf. Biraz hızlı geçeceğim çünkü hızlı geçelim. Sonra bunu ben kendime aldım. Böyle tükenmez. Normalde bunu almayacaktım çünkü siyah yok ama sonradan siyah ekleyebilirim. Şimdi çıkartayım. Bu arada arkadaşlar bu göstermesini birini aldık. Böyle bir post-it. Sonra bundan bir tane daha aldım. Bunu da ablam için. Sonra kendime bir not defteri. Bu şekilde. Böyle bir yine post-it. Post. Çünkü ablam post-it ders çalışmayı çok seviyor. Sonra arkadaşlar bunun bu şekilde bir zımba. Ve böyle bir bunun kaşığı. Çatal var mıydı bilmiyorum. Bunun içinde başka bir şey yok. Bim'den bu kadar bu kadar almışız. Sonra Cadde kırk bir A V M'den ben kendime defter aldım. Bu Zeynep ablamın defteri. Bu şekilde.
Bu benim müzik için aldığım defter. Bu şekilde denemeler yapmıştık orada. Kalem denemeleri. Onlardan kalan şeyler. Su. Onun dışında, dışında böyle bir defter aldım. Kapağının rengi çok hoşuma gitti, böyle yeşil. Sonra böyle, bunu İngilizce defteri yapmak için böyle bir defter çizdim. Bu arada arkadaşlar bu defterler indirimdeydi. yirmi beş liraya aldım hepsini. Bu şekilde. Sonra ee, ablamın Hı. Bu da yine benim. Bu da ablamın. Bunlar neden hepsi birbirine girmiş? Bu da ablamın kendi aldıkları. O şu an böyle geçtiği için çok bir şey yazmayacakmış dediğine göre yani. Sonra böyle üç tane daha defter. Bu şekilde. Ve son olarak bu benim resim defterim. Bu şekilde. Bunu da fiyatını hatırlamıyorum bu arada. Bir şey kalmış. Neyse. Sonra arkadaşlar bu lazım olur diye böyle çubuklar aldım. Sonra çünkü bizim görsel hocası arkadaşlar aşırı derecede fazla yaptırdı. Sonra benim favori iki parçam. Bu yemek kabına bayıldım arkadaşlar. İlk gördüğüm an dedim ki benim olmalı. Bu şekilde göstereyim. Böyle. İçini de açacağım şimdi. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Kamerayı da düzelttim. Yine düzelttim <laughs> arkadaşlar. Devam edelim. Neyse işte bu şekilde bir, burada böyle açılıyor arkadaşlar. Burada şu şekilde iki tane var. Bunları böyle tutup açıyorsunuz. Üstten. Bir dakika lan, <laughs> nasıl açılıyor bunlar? Hı. Bu şekilde. Sonra bunu açıyorsunuz. Bu şekilde yemek koyabileceğiniz bir alan var. Bu şekilde üç tane var bu arada. Bu şekilde üç tane var. Bu da nasıl çıkıyor diye sorarsanız ben de <laughs> bilmiyorum. Şu an çıkartmaya çalışıyorum. Ben bunu bir pus diyor, aç diyor. Ama açılmıyor. <laughs> Kıracağım ben bunu. <laughs> Niye açılmıyor ya? Açıp geleyim. Çözdüm arkadaşlar. Bu böyle ya. Bunu böyle kaldırıyorsunuz. Bunu açıp kapatıyorsunuz. Sonra bu çıkmıyor. Bu şekilde. Kaşık ve çatalları çok iyi değil mi ya? Çok beğendim. Bu arada ben size <laughs> göstermiyorum. Neyse işte kaşık ve çatalları bu şekilde. Ben çok beğendim. Böyle de üç tane de gözü var. Çok zor açılıp kapanıyor. Bu bir gerçek ama değer. Bu arada arkadaşlar bunun fiyatı seksen liraydı. Ben bunu e, nereden aldığımı sorarsanız ben bunu arkadaşlar aldım bir yerden. <laughs> Sonunda arkadaşlar bitirebildim yapmayı. Bunu biraz aşağı ineyim. Sonunda arkadaşlar bitirebildim ama çok güzel. Onu çok beğendim. Sonra bu şekilde bir soru kaldım arkadaşlar. Rengi çok hoşuma gitti. Bu arada orada çok mavi gözüküyor. Asla öyle değil. Ye- yeşil gibi ama mavi de var içinde. Çok iyi. Bunu açacağım inşallah. Şimdi hemen bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Ben biraz <laughs> yanlış anlamışım. Ay neden açılmadı? Bu açılmıyor mu? Arkadaşlar ben niye şu an hiçbir şey yapamıyorum ya? Dur. Şimdi. Bir şey anladıysam AirPod. E bu ne alaka? Ben hiçbir şey anlamadım. Tamam sen böyle açılıyorsun diyelim. Bu pet ne alaka o zaman? Bunun arkadaşlar böyle açılması gerekiyor. Ama ben bunu arkadaşlar yüz lira verdim. <laughs> Arkadaşlar ben bunu çıkarttım da bu yine hiçbir şey yaramıyor ve bu gitmiyor. Ve ben sana para <laughs> verdim. O zaman o pipet ne alaka? Pipetin... Ben bunu bir anlamaya çalışıp geliyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Büyük ihtimalle ben bunu bunu çıkartacağım ve şu şekilde direkt gideceğim. Yani pipetsiz ama onun dışında da arkadaşlar dışı çok iyi gözüküyor. Şimdi bu da olmayacak. Bir daha asla.
Neyse ben bunu böyle koyayım ama dışı çok güzel. Dışını çok beğendim. <laughs> Neyse devam edelim. Sonra okul için muz aldım. Bu arada ben Nesquik aldım. Ekmek aldım. Yani tost ekmeği aldım şeyde yemek için okulda. Bu ablamın matarası. Ablam ki so çok sıcak su içemiyor. Hatta hiç içemiyor. Yani buz gibi olması gerekiyor suların. O yüzden sıcak tut soğuk tutması için kendim matara aldım. Bu şekilde. Yazmaz yok ama üstünde. Sonra arkadaşlar biz aldık arkadaşlar bu A dört kağıdı. seksen yaprak galiba. Yok kaç yaprak be bu? Normal A dört kağıdı arkadaşlar doksan beş liraymış. Sonra kadın bize dedi ki biz almadık o yüzden. İstemediler de. Biz dedik ki almayacağız işte. Dedi ki bin T L üstü alışverişte on lira. Dedi ki on lira mı? Tabii ki de alacağız. Tabii hep sulu boya aldık ablamla birlikte kullanırız diye. Ben çocuk gibi gözüküyor ama. Bu arada ben yediye geçtim. Devam edelim. Sonra böyle bir kalem ben aldım. Sonra hadi gidin. Şundan şöyle bayağı kalem. Okey şimdi bunu Meryem ablam kendine aldı bu ikisini. Arkadaşlar kendine. En büyük ablam yani. Bu bu benim miydi? Hayır, bu Zep ablamın. Bu benim. Sileyim. Sonra bu bu benim stabilom. Bu Zep ablamın stabilosu. O Z, bu Zep ablamın ucu, bu benim ucum. Ben de geçen sene bu, mor, bu vardı. Aynısı mor böyle. Sonra bu sene mavisini aldım. Bunlar arkadaşlar beş liraydı. O yüzden aldık. Ve gayet de iyi yazıyor bu arada. Elim deneme tahtası. Çok iyi yazıyor. Ben gayet beğendim yani. Bu şekilde diğerini de göstereyim. Yani on liradan beş liraya düşmüş indirim demiş. Bence bu mükemmel bir performans. Bu şekilde. Çok zor kapanıyorlar. Bu şekilde kendime bir yapıştırıcı aldım. Ve Zeynep Meryem ablam kendine uç aldı. Zeynep ablam bu şekilde sarı bir kalem aldım. Şurası çok iyi gözükmüyor mu? Bence mükemmel gözüküyor. Sonra ben kendime bir tane uç kalem aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında bunlar var. Ha tamam. Son olarak arkadaşlar okul çantama bir bakın. Ben normalde arkadaşlar internetten sipariş edecektim. Gelmeyecek. Çünkü yarın okullar açılıyor. Ben de bunu almaya karar verdim. Bu şekilde göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar bunu almaya karar verdim. Bu şekilde gözleri var. Bunu altı yüze aldım. Bunu da kendimiz yapacağız. Bu şekilde ve burada diğerleri.
Hadi bakalım artık okullar da açıldığına göre. Bu şekilde içi. Dışını çok beğendiğim için aldım. Bu arada burada daha değişik gözüküyor ama normal daha böyle gri değil yani. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi okullar.